Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'a Amerika Birleşik Devletleri'nde Müslüman Örgütler Konseyi'nin verdiği Uluslararası Başarı ve Topluma Katkı Ödülü verildi. Emine Erdoğan bu ödülü Türkiye adına aldığını söyledi.
لا نفرق بين.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Müslüman Örgütler Konseyi tarafından New York'ta düzenlenen törene katıldı. Törende Müslüman Örgütler Konseyi Genel Sekreteri Osama Jammal tarafından karşılanan Emine Erdoğan'a sosyal projeler, eğitim, çevre ve insani yardım alanlarında Müslüman kadınlara verilen Uluslararası Başarı ve Topluma Katkı Ödülü verildi.
Evlatlarını çatışmalarda kaybeden annelerin yakarışları dünyanın her tarafında yankılanıyor.
Erdoğan burada yaptığı konuşmada bu kıymetli ödülü dünyanın vicdanı olan ülkem adına kabul ediyorum diyerek programı düzenleyen Müslüman Örgütler Konseyi'ne teşekkür etti.
Hangi ırktan, hangi inançtan olursa olsun. Afrika'dan Ukrayna'ya, Filistin'den Suriye'ye kadar tüm mazlumların uluslararası platformlarda sesi olmaya yine devam edeceğiz. Buradan herkese seslenmek istiyorum. Gelin tüm dünyanın tüm çocuklarına, insanlığın öz evlatları nazarıyla bakalım. Dünyayı herkes için güvenli ve insan onurunun ayakta kaldığı bir yer haline getirelim.